Parçada savunulan fikir aşağıdakilerden hangisiyle çelişir? Felsefe nedir sorusu belli bir sisteme sahip olsun ya da olmasın, her filozofun felsefe serüvenine eşlik eden bir sorudur. Bu durum felsefenin sorularla, sorgulamayla yapılan bir etkinlik olmasına bağlıdır. Filozof, doğa, insan, değer, bilgi, ahlak ve benzeri konulardaki temel sorulara cevap ararken hem aynı konulardaki farklı görüşlerle hesaplaşır hem de yeni dayandığı, ortaya koyduğu fikrin anlam ve değerini, özellikle ne yaptığını sorgulama halindedir. Bu da sonuçta benzerlerinden farklı bir felsefe ve farklı bir felsefe tanımı ortaya çıkmasına yol açar. Aslında bu işleyiş felsefenin zenginliği ve sürekliliği demektir. Ne diyor parçanın geneline baktığımızda? Genel olarak felsefenin bir sorgulama eylemi olduğunu, felsefenin öznellik taşıdığını, bu öznelliğin de zenginlik ve süreklilik sağladığını ifade ediyor felsefe için. Şimdi bakalım savunulan fikir hangisiyle çelişecek? Adana, felsefenin evrensel ve tek bir tanımı yoktur. Doğru mudur? Evet. Ne kadar çok kişi varsa o kadar çok felsefe vardır. Bursa'ya bakalım. Filozofların felsefe anlayışları gibi felsefe tanımları da kendine mi özgüdür? Evet, öyledir. Ceyhan'a bakalım. Felsefenin tek bir tanımının olmaması düşüncede durağanlığa yol açar. Hayır, durağanlığa yol açmaz. Bakın burada diyor ki sürekliliğe yol açar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktır. Denizli'ye de bakalım. Felsefe sorulara dayalı olarak gerçekleştiren eleştirel bir düşünce midir? Evet. Edirne, felsefe bakış açısı farklılıkları ve eleştirilerle zenginleşen bir etkinlik midir? Kesinlikle evet. Cevap Ceyhan'dır. Parçada felsefenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Hukukun önemli kaidelerinden birisi olan iddia sahibi iddiasını ispatlamakla mükelleftir kuralı felsefe içinde geçerlidir. Ama tek farkla felsefede belge, maddi kanıt veya şahit gösterme gibi ispatlama yolları imkansızdır. Bunun yerine felsefede evet dediğimiz her şey ya da çıkardığımız her sonuç için gerekçeler gösterme, düşünce ve görüşlerimizin hesabını verme, haklı çıkartmaya çalışma gibi yollar vardır. Aksi takdirde fikrinizin felsefi bir değeri olmayacaktır. Yani kısaca şunu söylüyor. Felsefede bizim işte hukuk gibi, bilim gibi kanıtlama yollarımız yoktur. Ama öyle her şeyi kafamıza göre söyleyemeyiz. İleri sürdüğümüz fikrinin gerekçesini, örneğini ortaya koymalıyız. Yani ne yapmalıyız? Temellendirme yapmalıyız. Hadi bunu bulalım. Nerede var? Sistemli olma olabilir mi? Tutarlı olma, yığılan olup ilerlememesi, mantıksal açıdan tutarlı olması, iddia ve görüşlerin bakın temellendirmesi Edirne'deymiş. Cevap Edirne.
Parçaya dayanarak felsefeye ilişkin aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Felsefe, eski Yunan'da gündelik deneyimler, mecazlar ve çağrışımlarda dahil bütün insanı birikimleri değerlendirerek doğaya, insana, yaşama ilişkin bütünsel bir bakış açısı ortaya koyar. Yani bütünsel bir bakış ortaya koyar. Bu anlamda felsefe pratik olandan ayrılır. Bir teori olarak karşımıza çıkar. Bir teori olarak ortaya çıkar. Ancak Mısır ve Sümer medeniyetlerindeki destanlar, matematik, geometri, astronomi alanındaki bilgileri de felsefenin temellerinde görmek mümkündür. Yine Hint ve İran medeniyetlerindeki inançlar ve bilgelik öğretileri de felsefeye kaynaklık etmiştir. Parçanın bütününe baktığımızda felsefenin sadece eski Yunan'ın malı olmadığını, felsefeye katkı sağlayan birçok medeniyet olduğunu görüyoruz. Gelin bunu şıklarda bulalım. Adana, pratik ve parçacı bir yaklaşımla doğanın ele alınmasının bir sonucu olarak görülebilir. Hayır, bir kere parçacı bir yaklaşım yok. Bakın burada da dedik bütünsel bir bakış açısı olmalıydı. Eliyorum seni. Bursa'ya bakalım. Felsefenin teori olarak ortaya çıkışı birçok medeniyetin ortak birikimlerinin sonucu mudur? Evet, yorumumuzda bunu belirtmiştik. Cevap Bursa olacak. Ceyhan'a da bakalım. Yunan medeniyetinin başlı başına insanlığa armağanı olarak, hayır bunu söyleyemeyiz. Birçok medeniyetin katkısı var. Doğal ve toplumsal olayların deneysel yöntemlerle incelenmesinin, deneysel yöntemden hiç bahsetmedik. Seni de eliyorum. Edirne'ye bakalım. Eski Yunan filozoflarının doğayı akıl ve gözlemlere dayalı olarak anlamaya çalışmasının sonucudur. Bu bir kısmının sonucu olabilir. Peki Hint medeniyeti, peki Çin, peki İran, onları nereye koyacağız? Hiçbir yere koyamayız. Buna göre dolayısıyla cevap Bursa'dır. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkartılabilir? Galilei'nin bilime katkıları elbette inkar edilemez. Ancak Galilei olmasaydı veya bilimle ilgilenmeseydi eylemsizlik kanunu hiç bilinmeyecek de denilemez. Sonuçta birisi çıkıp bu kanunu keşfederdi. Aslında öyle de olmuştur. Galilei'nin ortaya koyduğu bilimsel bilgiler çok geçmeden daha kapsamlı ve doğru biçimde Newton tarafından ortaya konulmuştur. Oysa sanat ve felsefe eserleri için aynı şey söylenemez. Örneğin Leonardo da Vinci olmasaydı Mona Lisa tablosu veya Platon yazmasaydı Diyaloglar adındaki eserleri muhtemelen bir başkası ortaya koyamayacaktı. Ortaya aynı adlı eserler konulsa bile aynı eserler olamayacaktı. Paragrafın geneli ne diyor? Şunu diyor arkadaşım: sanat ve felsefe kişiye özgüdür. Kişinin imzasını taşır, özneldir. Ama bilim öyle midir? Hayır, bilim nesneldir. Birinin bıraktığı çalışmasını diğeri tamamlayabilir diyor. Şimdi gelin şıklarda buna benzer bir cevap bulalım. Adana'ya bakalım. Adana, felsefeyi bilim ve sanattan farklı kılan hayatın sorgulamasıdır diyor. Peki böyle bir şey var mıydı parçada? Hayır hocam.
Bilim evreni keşfeder, sanat ise evrendeki güzelliklerin peşindedir. Hani felsefeyle ilgili bir yorum yok. Devam edelim. Ceyhan, sanatçı da bilim insanı gibi doğanın evrensel bir tablosunu çizmeye çalışır. Allah Allah, böyle bir şey var mıydı parçada? Yok hocam. Denizli'ye bakalım. Filozofu ve sanatçıyı bilim insanından ayıran nitelik eserlerindeki özgünlüktür. Evet, aradığımız cevap budur. Çünkü parçada ne diyordu? Eğer diyordu ki bize Leonardo da Vinci olmasaydı Mona Lisa tablosu, Platon olmasaydı Diyaloglar adındaki eser olmayacaktı. Çünkü o eserler o kişilere özgüdür. Edirne'de bakalım. Sanat ve felsefe duygu temelinde gerçekleşen etki. Hayır, felsefe akıl temelinde olacaktı arkadaşım. Dolayısıyla cevap Denizli. Bu parçada aşağıdaki yargılardan hangisi vurgulanmaktadır? Genel olarak düşünme dil ve kavramlarla yapılır. Ancak diğer düşünme türlerinden farklı olarak felsefi düşünme nesnesi de kavramlar olan bir düşünme etkinliğidir. Her filozof deyim yerinde ise ele aldığı kavrama yeniden can verir. Aynı sözcükleri, aynı kavramları kullanıyor gibi görünse bile o kavrama yeni anlamlar yükleyerek kavramı yeniden ve farklı bir biçimde tanımlayıp doldurarak bambaşka bir şeyi kastediyordur. Bu nedenle felsefe tarihine baktığımızda felsefe kavramının kendisi de dahil olmak üzere varlık, bilgi, ahlak gibi kavramlar başta olmak üzere hemen bütün temel kavramların her filozof tarafından tekrar ele alınıp kendi sistemine uygun biçimde yeniden tanımlandığını görebiliriz. Yani kavramlar aynı olabilir ama filozofların yüklediği anlamlar birbirinden farklıdır diyor. Bakalım şimdi. Adana, felsefi sözcükler, kavramlar ve önermeler filozofların kendi üretimleridir. Hayır, sözcükler ve kavramlar aynıdır. Onlara yüklenen anlamlar filozoflara aittir. Süper bir çeldirici olmuş. Seni eliyorum. Bursa'ya bakalım. Felsefi kavramlar nesnesine uygun olduğu ölçüde nesnel bir gerçeklik kazanır. Bununla ilgili bir şey söylemiyordu. Ceyhan'a bakalım. Felsefede kavramlar filozofların düşünce sistemiyle tutarlı olarak yeni ve farklı anlamlar kazanır. İşte aradığımız budur. Kavramlar aynıdır, terimler aynıdır ama filozofların onlara yükledikleri anlamlar birbirinden farklıdır diyor ve cevap Ceyhan'dır diyorum. Parçaya göre Aristoteles'in yürüyüşünü volta atmaktan felsefeyi kahvehane sohbetinden ayıran aşağıdakilerden hangisidir? Aristoteles Atina'da lise adıyla kurduğu felsefe okulunda M.Ö. 335 ile 323 yılları arasında mantıktan biyolojiye, fizik ve astronomiden metafiziğe, politikadan etiğe, şiirden sanatın diğer dallarına kadar o günün tüm disiplinlerini bütünlüklü ve tutarlı bir sentezle Bir yandan kaleme alırken öte yandan öğrencilerine de dersler vermiştir. Derslerini zihin jimnastiği ile beden jimnastiğini aynı anda yaptırmak amacıyla yürüyerek veriyordu. İster bacak bacak üstüne atarak ister volta atarak yapsın. Sonuçta filozofun etkinliği kahvehane sohbeti değil, dizgeli ve bütünlüklü bir etkinlik olduğu için sonraki çağlar içerisinde Helenistik dönemde ve hem İslam hem de Hristiyanlık Ortaçağ felsefesinde Aristoteles'in felsefesini devam ettirenler için sistemi devam ettirenler anlamında peripatetik terimi kullanılmıştır. Parçanın geneline baktığımızda Aristoteles'in felsefesinin öyle kahvehanede oradan buradan şuradan getirilen bir felsefe olmadığını, felsefesinin bir sisteminin bir bütününün olduğu ve bunun da birbiriyle tutarlı olduğunu söylüyor. Şimdi bakalım ne söyleyebiliriz? Tutarlı olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, tutarlı. Peki Aristoteles'in felsefesi sadece tutarlı olduğu için mi devam ettirilmiş? Hayır. Rasyonel, akla dayalı mıdır? Akla dayalıdır ama vurgulanan bu değildir. Sistematik olması olabilir mi? Kesinlikle olabilir ki zaten bunu iki yerden çıkarabiliyoruz. Hem buradan çıkarabiliyoruz, dizgeli derken sistemli diyor. Hem de burada sistemi devam ettirenler anlamında kullandığını görüyoruz. O yüzden rahatlıkla Ceyhan diyebiliriz. Sorgulayıcı ve refleksiyonlu olduğunu çıkaramayız. Cevap Ceyhan olacak. Buna göre felsefenin tanımına ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakalım. İdealist varlık anlayışının savunucularından olan Platon, felsefe hakkında Devlet adlı kitabında diyalektik düşünme yoluyla ideaların bilgisini kavramadır der. Eleştiriciliğin kurucusu olan Kant, Saf Aklın Eleştirisi adlı eserinde felsefenin görevi yanlış anlamadan doğan aldanmaları ortadan kaldırmaktır. Üstelik bu çok değer verilen kuruntuların yitmesine sebep olsa bile der. Şimdi felsefenin tanımına ilişkin ne söyleyebiliriz? Adana, felsefe gözleme dayalı bir düşünce midir? Bu deney midir ki bunu diyelim? Eliyorum seni. Bursa'ya bakalım. Felsefe yolda olmaktır. Sorularla ilerleyen bir düşünmedir. Felsefede ilerleme yok, birikme var. Yolda olmaktır tanımı doğru olabilir ama bu parçadan çıkarılamaz. Ceyhan'a bakalım. Felsefe düşünme üzerine düşünmedir. Evet, felsefenin bir özelliğidir ama bunu parçadan çıkaramayız. Denizli'ye bakalım. Filozofların felsefe tanımları felsefi görüş ve anlayışlarına koşuttur. Evet, aynen öyledir. Bakın bir tarafta idealizmin temsilcisi olan Platon var. Diğer tarafta eleştiriciliğin yani kritizmin temsilcisi olan Kant var. Bunlar kendi felsefelerine koşut olarak kendilerine göre bir felsefe tanımı yapıyorlar. Dolayısıyla cevap Denizli olacak. Parçada vurgulanan fikir aşağıdaki yargılardan hangisine doğru olarak ifade edilmiştir? Bakalım, insan ile ilgili tanım cümlelerinin neredeyse tamamında doğal olarak düşünen, akıllı varlık, aklı ile diğer varlıklardan ayrılan bilinçli varlık ve benzeri nitelikler geçer. Ancak günlük yaşamda insanlarla ilgili en büyük yakınma ve alay malzemesi de düşünmememiz veya akılsızlıklarımız üzerinedir. Gerçekten yeterince düşünmüyor muyuz? Saksıyı çalıştırmıyor muyuz? Bazı filozoflar da tür olarak insanı akıllı ve düşünen varlık olarak tanımlar.
Ancak filozoflar düşünmenin, aklın o kadar ucuz ve rastlantısal bir iş olmadığını da farkındadır. Yani olmadığını da ifade etmektedirler. Bu nedenle hemen her filozofun felsefi çabasının bir yanı daima aklı kullanmanın yolu düşünmenin yöntemi üzerinedir. Çünkü düşünme ancak belli niteliklere sahip ise insan diğer varlıklardan ve tabi hem kendi cinslerinden ayrılan bir etkinlik olabilir. Yani şunu diyor, ben işte insanım, benim temel özelliğim, ayırt edici özelliğim akıllı olmamdır ya da aklım onun olmasıdır değildir. O aklı kullanmak gerekir. O aklın belli niteliklere sahip olması gerekir diyor. Şimdi gelin bunu bulalım. Adana, düşünme türü olarak insanın ayırt edici özelliği midir? Evet. Peki vurgulanan fikir bu mudur? Hayır. İnsan doğal olarak düşünen akıllı bir varlık mıdır? Kesinlikle evet. Peki vurgulanan bu mudur? Değildir. Düşünme insana yaratılıştan verilmiş bir ayrıcalık mıdır? Evet. Vurgulanan bu mudur? Hayır. Peki nedir hocam? Denizli'ye de bakalım. Düşünme ancak belli niteliklere sahip ise ayırt edici bir özellik olabilir. Evet, aradığımız budur. Nereden çıkardık? Paragrafın genelinden. Nereden çıkardık? Bakın bu son paragraftan çıkardık. Edirne'ye de bakalım. Düşünme akıllı bir varlık olarak insanın kendinden bir etkinliğidir. Bu da söylenebilir ama vurgulanan fikir değildir. Cevabımız Denizli'dir.